Maalesef ki sosyal medya şu anda ülkemizde ve dünyada çok fazla kullanılıyor. Burada bu tarz ayaklanma oyunlarına gelmemek lazım. Sosyal medyada söylenen her şey de doğru değildir. Yani bunun doğrusunu araştırarak doğru kaynaktan.
Hüseyin Bey, sosyal medyanın etkisi var mı Türkiye'de? Bir iktidar değiştirebilir mi?
Sosyal medyanın çok fazla etkisi var şu an hem gençlerimiz üzerinde hem de orta yaş üzerinde. Bakın orta yaşın üstündeki birçok insan bile sosyal medyayı kullanıyor. Hiç sosyal medyayı kullanmıyorum diyen yaşlılarımız bile Facebook kullanıyor.
Doğru.
Biraz daha genç kuşağımıza geldiğimizde
Uluslararası veriler açıklandı Murat Bey. Geçtiğimiz günlerde bilmiyorum.
evet,
Sosyal medyada sosyal medya kısmını en çok kullanan ülkelerin başında geliyoruz ya. Ben ilginç ya, çok tuhaf.
çok doğru. Bakın gençlerimize biraz daha böyle artık 5-6 yaşına indiğimizde TikTok dediğimiz uygulamalar kullanıyor. Yani artık 5-6 yaşa indi. Şimdi
Hayır, etkisi ne olabilecek? Ben onu sordum.
ben şöyle söyleyeyim, sosyal medya şu anda kararsız %20 dediğimiz seçmeni etkileyecek bir güce sahip.
Olacak mı?
Çünkü artık bakarsanız eskisi gibi billboardlar ya da reklam afişleri kullanılmıyor. Herkes artık sosyal medyaya yöneldi. Yani sosyal medyada hiç yapmadığınız çalışmaları bile insanlara yapıyormuş gibi gösterip yönlendirebiliyorsunuz. İş oraya geldi.